Cüneyt Bey, önce çiftliğimize geldiğiniz için hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. İsmim Selahattin Özbek. Amas Bağları Efendibey Mahallesi'nde Alay Durağı yanında tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Ben Özbek Süt ve Süt Ürünlerinin kurucusuyum. 9 yıl kadar yaptım, bıraktım. Ve büyükbaş kendi hayvanlarımı yetiştiriyorum. Tabii babadan oğula kalan bir meslek diyelim. Babam yapıyordu. Yani bana öğretti. Allah razı olsun. Devam ediyorum. Tabii biraz büyüttüm ben de. Allah'a çok şükürler olsun. Hani böyle. Verdiğimiz hizmetler süt hayvancılığı yapıyorum. Damızlık, gebe düve ve kurbanlık. Bunun üzerinden ufak buzağlarımızı yetiştiriyoruz. Dişileri damızlık olarak, erkekleri kurbanlık olarak yetiştiriyorum. Özellikle kendi hayvanlarımı kurban olarak veriyorum. Besi çiftliğimiz şu an için dişi düve kurbanlığımız, yani dişi düve satıyorum şu an. Büyük hayvanlarımı, erkek hayvanlarımı biraz erken kestirdim. Şu an için düve. Yani kurbanlık olarak düve var elimizde yani. Bizim fiyatlarımız müşterimizi üzmeyecek derecede. Hem kendimizi üzmüyoruz, hem müşterilerimizi üzmüyoruz. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani şu an giderler yüksek olduğu için mecburen hani hem kendimizi kolluyoruz hem müşterilerimizi kolluyoruz yani. Karşılıklı. Şu an için kurbanlık sattığımız müşterilerimize tabii ki sabah gelecekler, kurbanlarını keseceğiz. Tabii çayımız olacak, kahvemiz olacak, yemeğimiz olacak gerekirse. Hani eli açık insanlar olduğumuz için yani müşterilerimize hiçbir zaman sıkıntı yaratmayacağız. Şu an için cins olarak genellikle siyah alaca. Fakat biz bunu simental ırkına çevirmeye niyetleniyoruz. Simental ırkı biraz daha hem et verimi hem süt verimi açısından biraz daha ırkı değiştirmeye çalışıyorum yani. Simental damızlıkları bu yıl AT küpeli olarak İthal olarak getirdik. Yani bu bir başlangıç. Yani simental ırka dönmek için bir başlangıç yaptık. İnşallah bundan sonra simental ırk, niyetimiz simental ırk yetiştirmek. Hayvanlarımız yani tamam siyah alacanın çok ekmeğini yedik. Çok güzel bir ırkı var. Fakat hani simentali gördüğü zaman vatandaşın bir içi açılıyor. Daha güzel, daha yakışıklı bir hayvan.
Aradaki fark ne?
Aradaki fark, simentalin et alımı biraz daha fazla. Süt alımı yani alacaya göre biraz düşük ama renk ve güzelliği. Buradan müşterilerimize diyeceğim şu. Bizim müşterilerimiz yani geldiği zaman yani almak zorunda değil. Gelebilirler, hayvanlarımızı görürler, beğenirler veya beğenmezler. İçlerine yatsın, yatmasın. Gelsinler benim çiftliğime, çayımızı içelim, oturalım, sohbetimizi edelim. Bizim için önemli olan dostluk ve arkadaşlıktır. Ticaret ikinci plandadır. Önemli olan insanlıktır. Gelsinler, buyursunlar gelsinler. Çayımız var, yemeğimiz var. Şu an için hayvancılık üzerinden tarımla da uğraşıyoruz. Kendimiz sılaj mısırı ve yonca yetiştiriyoruz. Artı dışarıdan bu samanın ben ticaretini yapıyorum. Dışarıdan getiriyorum. Meslektaşlarıma, köylülerimize, halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Hani kalite en önemli şeydir benim için. En kaliteli malzemeyi, en kaliteli samanı, en kaliteli sılajı köylü kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ve meslektaşlarıma yardımcı olmak amaçla bu işe girdim. İnşallah yani çok güzel. Vatandaşlarımız memnun, kardeşlerimiz memnun. Şu an için yolda araçlarımız mevcut. Gelen samanlar, saman balyaları sürekli geliyor. Köylü kardeşlerimize, meslektaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öncelikle geldiğiniz için çok sağ olun, teşekkür ederim. Kurbanlık olarak sattığımız hayvanlarımızı vatandaşlarımız hani en azından bir gelip görsünler. Hani gelmek değil, önemli olan ziyarettir. Buyursunlar gelsinler. Kapımız her zaman açık. Saman ve sılaj balyası yaptığımız için, ticareti yaptığımız için Saman alacak, sılaj alacak arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, yetiştiricilerimize buyursunlar. Telefon kadar uzağız. Aradıkları zaman hizmetlerine koşa koşa gideriz. Selahattin Özbek Besi Çiftliği olarak buradan vatandaşlarımıza, yetiştirici kardeşlerime, meslektaşlarıma sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalsınlar.